Selamun aleyküm can kardeşlerim. Şüphesiz Yaradan Allah 2023 9. ayın 22'sinden itibaren dünya genelinde doğudan batıya, kuzeyden güneye şüphesiz 2023 9. ayın 22'sinden itibaren 2024 4. aya tek yer ve gök harekete geçeceğini YouTube kanalımda da önceden sizlere söylemişimdir. Şüphesiz Türkiye Cumhuriyeti'nde 11 şehirde deprem yaşanmadan önce de 17 gün önce 1. ayın 20'sinde şüphesiz Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yaşanacak depremi en açık şekilde anlatmışımdır. Ve şüphesiz 2023 ikinci ayda şiddetli bir deprem olacağını ve yer altından bir haykırışın gelip Türkiye Cumhuriyeti'ni vuracağını söylemişimdir. Sizlere sesleniyorum canlar. Dünya devletleri böyle bir depremi bu şekilde tam ay olarak söylemediği halde bir şahıs çıkacak size bu böyle olacak diyecek ve ortalama 1000 yıla yakın olmayan deprem 2023 ikinci ayda Türkiye Cumhuriyeti'nde olacak ve dünya devletlerinde olmazken şüphesiz YouTube kanalımda Türkiye Cumhuriyeti'nde olacak dediğim YouTube kanalımda kayıtlı ve saati günü belirtili olmak şartıyla ve o gün gelecek Türkiye Cumhuriyeti'nde 11 şehir adeta kıyametini yaşarken en büyük kıyameti ise Hatay toprakları yaşamaktadır. Oysa ben sizlere ne dedim? Hazreti Mehdi'nin Hatay'dan çıkışı diye bir seslenişim vardır. Hem Instagram'ım yeni gündeme gelse de YouTube kanalımda tamamen bu anlattıklarımın aynısını göreceksiniz ve bileceksiniz kardeşlerim. Hiçbir şey asılsız değildir. Bugün yalan söyleyen de ortaya çıkacak, doğru söyleyen de ortaya çıkacak. Şüphesiz her şeyin iyisini bilen de Allah'tır. Ve bilen de bildiren de Allah'tır. Düşünün kardeşlerim, bu kadar canlıları Allah boşuna mı yarattı? Yani düşünün, bizleri sahipsiz bırakmadı.
Zamanı günü geldiğinde her şey açığa çıktığında zalimler ve zulüm edenler de şüphesiz Allah'a hem bu dünyada hem ahiretlerinde en ağır şekilde hesap vereceklerdir can kardeşlerim. Allah'ın her zaman üstünlüğünü göreceksiniz. Ama ne zaman göreceksiniz kardeşlerim? Zulümlerin arttığında, felaketlerin arttığında, adeta Allah'ın azabının yeryüzüne indiğinde Allah'ın üstünlüğünü göreceksiniz. Hiç kimse unutmasın ki Allah'tan kaçamazsınız. Allah'ın adaletinden ve ızdırabından kaçamazsınız. Yani kötülükle hiçbir yere gidemezsiniz can kardeşlerim. Şüphesiz önceden seslendiklerimin tamamen lafımın ardında durarak bir kez daha sizlere şu şekilde sesleniyorum. 2023'ün tamamen 9. ayın 22'sinden itibaren 2024 4. aya tek bir patlama olacağını söylemişimdir. Bu patlama tamamen Hazreti Mehdi'nin kalbinden yaşanacak, dünyanın doğusunu ve batısını vuracak, güney ve kuzey hissedecek demişimdir. Evet kardeşlerim, bu patlama 2024 4. aya kadar gerçekleşecek ve her geçen zaman 2024 4. aya gittiğimizi gösterirken bir nevi de bu patlamanın çok yakın dönemlerde olduğunu Rabbim bizlere bildirmektedir. Bu patlama şüphesiz Hazreti Mehdi'nin varlığına biat edilsin diye yapılacaktır. Nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti'nde Hazreti Mehdi Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbine dokanacak, Türkiye Cumhuriyeti'nde 2023 ikinci ayda şiddetli bir deprem yaşanacak demişsem, bu alamet gerçekleşmişse ve şüphesiz bu alamet de gerçekleşecektir. Can kardeşlerim, Allah da davasının ardındadır. Yani Allah nasıl bir davasının ardında olabilir diyorsanız, şüphesiz Allahu Teala hiçbir şeyi tek taraflı yaratmamıştır. Allahu Teala eşitliği sevendir. Bir nevi terazi gibidir adaleti. Kötülüğe de yer ayırmıştır, iyiliğe de yer ayırmıştır. Yani düşünün, herkesi tek taraftan götürmemiştir.
Onun için adil olun kardeşlerim. Her kim beni dinliyor ve kalben dinliyorsa asla şunu unutmayın ki insanlığınızı ve kulluğunuzu kaybetmeyin. Yaratılan şu dünyada insanlık içerisinde bulunduğunuz ortamda tüm canlılara sahip çıkın. Bu gerek hayvanlar olsun, gerek insanlar olsun, gerek yakınlarınız olsun, ne olursa olsun insanlığınızı ve kulluğunuzu unutmayın ki unutmadığınız zaman Rabbimin üstünlüğünü ve büyüklüğünü göreceksiniz. Allahu Teala sizlere iyilikten emeliniz ve amaliniz tamamen iyiyle kendinize yani Rabbimize dönmemizi istemektedir. Şüphesiz can kardeşlerim, düşünün ki 11 şehirde yaşanan bu depremde 7'den 70'e dediğimiz şekilde anne karnında bebeden tutun, yetişkin gençlerimizden tutun yaşlarımıza kadar bir anda herkesin ruhu Rabbimizin tamamen huzuruna çıkmıştır. Yani ölümün ne dakika ne saat geleceğini bilemezsiniz. Onun için kendinize ayarlayın ve kendinize çeki düzen verin kardeşlerim. Şüphesiz bir kez daha buradan hatırlatıyorum ki 2023 9. ayın tamamen 22'sinden itibaren 2024 4. aya kadar Hazreti Mehdi'nin kalbinde yaşanacak patlama dünyanın doğusunu ve batısında yaşanırken kuzeyi ve güneyi bu patlamayı hissedecektir. Şüphesiz bu hatırlatmayı Instagram'dan da yapmış olmaktayım. Allah'a emanet olun can kardeşlerim. Saygı ve sevgilerimizle.